Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte özellikle yurt dışında yaşayan ve Türkiye'ye tatile gidecek olan, Türkiye'ye gitme planları yapan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Türkiye'de fiyatlar ne durumda? Ev, arsa, tarla, bakkal, lokantalar, bununla ilgili konu gerçekten çok çok önemli. Çünkü artık eski Türkiye yok. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi izninle önce vatandaşlarımıza Türkiye'de mikrofonu uzattık ve dedik ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Türkiye'deki fiyatları nasıl buldunuz? Ne diyorsunuz? Bakalım neler söylediler.
Ben de Köln'de yaşıyorum.
Köln'de yaşıyorsun. Peki sence Türkiye'de fiyatları nasıl görüyorsun?
Bana göre iyi. Ben bugün 10.000 TL yaptım. Geldim, benim için hiç sorun değil. Bize yine uygun geliyor da yani bana göre yine iyi. Ama geçen senelere göre daha iyiydi. Bu senelerde daha çok yükseldi.
Nerede yaşıyorsun?
Almanya'da yaşıyorum.
Neresinde yaşıyorsun?
Küçük kasabada yaşıyorum.
Nerede?
Küçük kasabada yaşıyorum. Frankfurt'a yakın. İki çocuklu bir ailenin Türkiye'de minimal 50 bin lira ihtiyacı var. Normal bir yaşam için. Öyle lüks falan zaten yaşayamaz. Kirası zaten 20 bin, 25 bin.
Emekli oldun mu sen Almanya'da?
Ben 7 sene oldu emekli.
Kaç para alıyorsun?
Ben 1200 euro alıyorum.
Yetiyor mu?
48 sene çalıştım ama.
Maşallah.
Evet.
Abi ben yurt dışından emekliyim.
Nereden emeklisin?
Almanya'dan.
Almanya'da. Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Dışarıdan bakınca çok güzel ama fiyatlar çok yüksek.
Buraya gelince yüksek mi?
Fiyatlar yüksek.
Abi nerede yaşıyorsun sen?
Oluyor ya. Hollanda'da.
Hollanda. Kaç yıldır çalışıyorsun?
Ben 42 45 sene çalıştım.
45 sene. Daha emekli olamadınız değil mi?
45. Daha yeni emekli oldum.
Hayırlı olsun. Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz abi? Sen Hollanda'da yaşıyorsun. Böyle geldiğinde bu fiyatları ya da bizim vatan...
Pahalı abi, pahalı.
Türkiye bu son zamanlarda, yani eskiden yine iyiydi. Şu anda Türkiye Hollanda'ya, Avrupa'ya göre binlerce kat çok pahalı. Her şey çok pahalı. Aldığın mesela burada 1000 lira da alsan, 2000 euro da alsan sana yetmez burada. Çünkü bu fiyat, ben geliyorum, görüyorum, burada yaşıyorum. Bir ay yaşadığım için benim bir ay içerisinde yani böyle fazla şey bir yere de gittiğim yok. 2000 euro para çıkıyor cebimden. 2000 euro bir ay içerisinde.
Geçinmesi zor. Bir de şu var.
Geçinmek zor.
Asgari ücreti yükseltiyoruz diyorlar ya.
2000 euro da
Yükseltmeden ama abi bizim insanımızda da var bak.
70 bin TL'ye geçinemiyorum ben.
Bizim insanımızda da var. Bir dakika. Bizim insanımızda da var abi. Onu da bakmak lazım.
Ne var mesela?
Bizim insanımızda var. Ne var biliyor musun? Biz lükse alışığız burada, lüks. Burada herkes, şurada bir gez abi. Herkes barbekü yapıyor, cızbız yapıyor.
Şeyler evine geliyor. Bak alışverişin eve geliyor, tamam mı? Ondan sonra çöpünü evden gelip kapının önünden alıyorlar mı? Ha, o petrol da geliyor, adam servis veriyor sana, arabadan hiç çıkmıyorsun değil mi? Pompacı geliyor. Bizim orada öyle şeyler yok abi. Çıkacaksın, kendin yapacaksın bu işi. İşte bizim insanımız çok lüks yaşıyor.
Biraz lüks yaşıyoruz o zaman.
Kapının önünü sen kendin temizlemek zorundasın.
Kendin temizleyeceksin abi, öyle bir şey var mı ya?
Öyle kimse gelip de senin kapının önünü temizlemez.
Çöpünü gideceksin, kendin atacaksın. Çöp, bir de üstüne çöp vergisi ödeyeceksin abi burada. Ben 1500 euro ayda çöp vergisi ödüyorum benim eve.
Ayda.
1500, aman pardon, senede pardon. 1500 euro çöp vergisi. Bir de çöpümü gidip kendim atıyorum abi.
Evet Şükrü abi. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın büyük bir kısmı olmaz bu kadar diyor aslında mealen, çok pahalı diyor. Sen ne düşünüyorsun abi?
Şöyle, tabii neye göre çok pahalı diyor. Birkaç yıl önce, özellikle pandemi öncesi dönemde Türkiye'ye gelip işte ceplerinden harcayıp bozdurdukları eurolarla aldıkları mal ve hizmetlere, imkanlara bakıyorlar. Bir de şimdi bakıyorlar. Gerçekten onlar açısından pahalı. Tabii bizim açımızdan, yani Türkiye'de yaşayanlar açısından da pahalı. Bunu söyleyelim. Onların da böyle düşünmesi son derece doğru. Biraz bunun tabii pek çok sebebi var. Birincisi kabul etmemiz lazım ki burada biraz uyarayım bizim Türkiye'de yaşayanları. Ekonomik veriler açısından TL biraz değerli kalıyor. Türkiye'de üretim yapmak TL değerli şu anda.
TL mi değerli?
Yani şu anda TL'nin doların normalde bir 5-10 lira daha düşmesi lazım ve düşecek. Bunu söylerken temenni olarak söylemiyorum, realite olarak söylüyorum. Türkiye'de örtülü bir devalüasyon gelmek üzere. Zaten döviz kurlarına dikkat edin insanlar. Bir ekonomistten de ödünçtür, ben kontrol ettim. Şöyle bir tezi var ki doğru. Döviz kurları şu anda Merkez Bankası'nın kasası dolu olduğu için idare edebiliyor. Her gün yaklaşık binde bir oranında artıyor Türkiye'de döviz. Yani insanlar onu dikkat etsinler. Böyle küt birden artmıyor ama böyle tedrici olarak hissettirmeden kontrollü bir biçimde artıyor. Çünkü biliyorsun, sen de takip ediyorsundur ki Türkiye'deki üretim şartları o kadar kötü hale geldi ki maliyetler anlamında pek çok firma yurt dışına kaçmaya başladı. Bu işin bir tarafı. Üretim kısmında böyle sıkıntı var. Ama öbür tarafta hep sürekli vurguluyoruz. Türkiye'de gerçekten bu anlamda bir ahlaksızlık, enflasyondan kaynaklı enflasyon ahlaksızlığı da var. En büyük üreticiden, daha en dipten üreticiden, ham madde üreticiden başlayıp uçtaki adama kadar kontrolsüz ve hesapsız bir zam yapma, her şeyi bahane edip kolay yoldan para kazanma, stokçuluk ne yazık ki Türkiye'de tekrar hortladı. Ben tabii burada şunu söyleyebiliriz ki çok söylüyoruz. Ahlaki çürüme var, insanlarda dejenerasyon var, insanlarda... Ben insanlar üzerine yürümeyi sevmiyorum. Ben bir devletim var, bir bürokrasim var, 5 milyona yakında kamuda çalışanım var. Ben oturuyorum devletim Avrupa pek çok konuda bunu halletmişken, yani denetleme kısmını, bazı şeyleri kontrol edebilmeyi, Türkiye Cumhuriyeti bunu niye halledemiyorsa ben oturuyorum siyaset başta olmak üzere, bürokrasi başta olmak Türkiye'de devleti ve devlet yönetenlerin bir kabahati olduğunu düşünüyorum. Özel olarak da gelelim. 22 yıldır da bu ülkeyi Tayyip Erdoğan yönetiyor. Pek çok artışı için kendisini çok övdüğümüz, takdir ettiğimiz bir insan olmakla beraber Türkiye'deki devlet yapılanması ve bürokratik yapılanmayı ve devlet memurunu verimli kullanmayı hala beceremedi, hala çözemedi. Bu açıdan bakarsak burada Tayyip Erdoğan tabii öncekilerin bir silsiledir tek başına ama son 20 yılı yönettiği için söylüyorum. Onun da sorumluluğu vardır. Türkiye denetim işini çözmezse bu iş çözemez. Şimdi Avrupa'da yaşayanlara soruyorum sadece fiyat anlamında. Eğer Avrupa'da mesela cezalar bu kadar ağır olmasa pek çok konuda. İşte adam evinin önünü kar süpürdüğünde birisi bacağını kırarsa, biliyorsun pek çok ülkede ondan sorumlu olmasa Almanlar evinin önünü süpürür mü? Ya da herkes orada kurallara uyar mı? Ya da Avrupa'da bütün kurallara uyan bizim vatandaşımız Türkiye'ye gelince esneyebiliyor mu? Yani burada iş aslında biraz kuralların ve hukukun uygulanmasıyla alakalı bir problemimiz var. İnsanların inisiyatifine bırakırsan insan fıtrat olarak açık gördüğü kapıyı kullanmaya meyillidir. O yüzden hatası ve sevabıyla insandır zaten. O açıdan fiyatların yükselişinin bir numaralı sebebi devletin denetimsizliğidir bana göre. Ve arkasında bu denetimsizlikten istifade eden başta büyük sermaye ve en uçta bunu satan esnafa kadar da iş dünyasındaki bütün insanlar, tabii düzgün iş yapanlar söylüyorum, bu iş yapanların tamamının ahlak eksikliğidir.
Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız önümüzdeki yıl Türkiye'ye gittiklerinde bugünden daha ucuza hizmet alamayacaksınız. Tatil daha pahalı olacak. Yediğiniz içtiğiniz daha pahalı olacak. Alışverişiniz daha pahalıya gelecek. Buna ben inanıyorum. Zaten ekonomik göstergeler de bunu gösteriyor. Türkiye'nin 5 yıldan önce ekonomisini düzeltmesi mümkün değil. Şimdi esnaf dedik, üretici dedik, haklısın. Sonuna kadar haklısın. Şimdi enflasyon fiyat artışı basitçe bu anlama gelir. Fiyat artıyorsa enflasyon da yükseliyor demektir. Bazı devleti yöneten siyasiler, bürokratlar hep şunu söylüyorlar. İşte esnaflar, üreticiler fiyatları arttırıyor diyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Peki 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle devletin alacağı bütün harçlara, mesela pasaport harcı, ehliyet harcı, vergiler vesaire aklınıza ne gelirse %44 oranında devlet zam yaptı. 1 Ocak itibariyle. Şimdi bir tarafı suçluyorsun ama kendi yaptığın zammı saklıyorsun. Madem öyle, biz 2025 yılı itibariyle devletin alacağı harçlara %5 zam yapıyoruz de. Sen bir start ver. Ondan sonra diyelim ki ya tamam esnaf gerçekten ahlaksız diyelim. Üretici gerçekten ahlaksız diyelim. Fırsatçı diyelim. Bunları söylerken biz çürük elmaları konuşuyoruz. İşini dürüst yapanlara asla bir şey söylemiyoruz. Bunun bilinmesini istiyoruz.
Fatih'im araya gireyim. İşini düzgün yapanlar çoğunlukta olsa biz bugün bunları yaşamıyoruz. Ne yazık ki çoğunluk çürük elma.
Doğru, doğru.
Kusura bakma. Yani düzgünler azınlıkta. Bunun da adını koyalım. Eğer herkes düzgün olsa biz niye bunları yaşıyoruz o zaman? Çok, çok özür dilerim.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Sen devam et.
Yani sokakta beni çeviren, seni çeviren insanlar da elbette bunu söylüyorlar. Düzgün, ahlaklı olanlar. Çünkü esnafa da bir noktada hak veriyorum. Diyor ki ben ham maddeyi alıyorum ya da satacağım ürünü alıyorum. Bugün 10 lira, yarın gidiyorum 12 lira. Ben de ister istemez fiyatları arttırıyorum diyor. Bak kiralar, özellikle iş yerleri kiraları çıldırmış vaziyette. Haklılar mı? Haklı. Yani baktığımız zaman değerli izleyicilerimiz topyekün bizim bir silkelenmemiz gerekiyor. Topyekün şu fırsatçılığı bir kenara bırakmamız lazım. Şimdi yurt dışında az önce izlemiş olduğumuz vatandaşlarımız pahalı diyor ya. Evet haklılar. Evet gerçekten çok pahalı. Bugün mesela dönerden örnek vereyim. Almanya'da 7 euro 8 euro. Hadi bir şey içtin 10 euro para veriyorsun. Türkiye'ye gidiyorsun şu kadar 3 gram size hadi 50 gram şey ya da 100 gram şey veriyor. Döner veriyor. Almanya'dan daha pahalı. Basit anlatıyorum.
İçinde ne olduğu da belli değil ayrıca. Bir de o sıkıntı.
Tabii ahlak sorunu diyoruz. Bak Müslümanız diyoruz değil mi? Neye inandığımız çok önemli. Bizi izleyenler içerisinde Müslümanlar olmayanlar da var. Saygı duyuyoruz. Allah, din, iman, neye inanıyorsanız dürüstlükten bahsediyorsunuz. Bir taraftan da milleti dolandırıyorsunuz kardeşim. Hangi din size bunu emrediyor? Hangi din? Neye inanırsanız inan. Şimdi baktığımız zaman dinin içini boşaltmışsınız. Ahlakın, toplum yapısının, aile yapısının hepsinin içini boşaltmışız. Ondan sonra da ağlıyoruz. Diyoruz ki işte şurada fiyatlar çok yükseldi, bu oldu falan. Ya aynaya baktığımız yok. Toplum gerçekten Şükrü abi öyle bir noktaya geldik ki 10 yıl sonra birine selam vermeye korkacağız. Acaba bizi dolandıracak mı? Bu noktaya doğru gidiyoruz. Gerçekten böyle bir durum görüyorum. Genç nesil sanal bahisin, kumarın kölesi olmuş. Sosyal medyanın kölesi olmuş. Sadece fiyatlar değil. Çöküyoruz. Göçüyoruz. Gerçekten göçüyoruz. Ben böyle görüyorum abi.
Yani tabii bu bahsettiğimiz şeyler Fatih hep sonuç. Biraz da sebepler tabii insanlar pek sebepleri konuşmayı sevmiyor. Bizim insanımızın böyle bir şeyi var. Herkes sonuçlar üzerinden konuşmak çok kolay geliyor ama şunu unutmayın, hiçbir şey kendinden oluşmuyor. Herhangi bugün konuştuğumuz konunun oluşması için pek çok onun gerisi var. Ama sen çok güzel bir şeye değindin. Şimdi mesela Türkiye'de Mehmet Şimşek sürekli enflasyonun 20'lere bilmem nelere ineceğini söylüyor. Sen çok güzel sordun. Madem inecek kardeşim sen niye %44 zam yapıyorsun? Şimdi sana söyleyecekler, bunu birisine sorduğunda ne diyecekler biliyor musun? Kanun böyle. Evet, kanunda böyle yazıyor. Devlet kanun gereği. Değiştir kardeşim kanunu. Kanun dediğin sonuçta meclis Allah'ın kelamı değil.
Allah'ın kelamı mı?
Meclis niye var?
Eğer sen vatandaştan yarın şimdi bir sene işte bir ay sonra bir ay içerisinde asgari ücret konuşuyoruz, konuşulacak değil mi? Emekliye verilen, memura verilen, işçiye verilen asgari ücret, bütün bu zamlar geldiğinde sen şimdi meseleye, masaya bana şeyi koyarsan, enflasyonu koyarsan, işte şöyle 20 olacak, 30 olacak, 10 olacak diye koyarsan ben de sana sorarım. O zaman 44 niye zam yapıyorsun? Yani vatandaşa gelince, çalışana gelince öngörülen enflasyon diye bir şey uydurdu bu bakanımız, ne yazık ki nereden uydurduysa. Onu yapıyorsun ama sen kendin devlet olarak, fiil olarak bir TÜİK'in verdiği rakam neyse onu yapıyorsun. Hayır kardeşim. Bu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetinin %44'ten aşağı emekliye, asgariye, memura, çalışana zam yapma bence şansı yok. Bundan aşağı yapamazsın.
Evet, toplum olarak değerli izleyicilerimiz şuna karar vermemiz lazım. Biz artık dürüst olalım. Bak gerçekten. Hepimiz dürüst olalım. Siyasetçimiz de, vatandaşımız da, esnafımız da, kim olursa olsun. Bizde sorun bu. Ahlak sorunu derken bunu anlatmaya çalışıyoruz. Herkes bir tiyatro oynuyor. TÜİK dedin abi sen az önce. Şimdi bizi izleyenlere soralım. Hatta videonun altına yazsınlar. Siz TÜİK tarafından açıklanan bu enflasyon rakamlarının doğru olduğuna inanıyor musunuz? Yazsınlar yani, hani ben inanmıyorum. Ben gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. Bu benim düşüncem. TÜİK'teki bu araştırmayı yapan kıymetli memurlar hangi markete, çarşıya, pazara gidiyorsa, nerede bu fiyatları araştırıyorsa, vallahi billahi yarın sabah ben aynısına gideceğim, aynı araştırmayı yapacağım. Adres versinler. Niye saklıyorsunuz ya? Devlet sırrı mı bu? Hani siz bir bilimsel çalışma yapıyorsunuz değil mi? Niye açıklamıyorsunuz? Hangi markete gittiniz kardeşim siz? Bu kiraları diyorlar ki mesela kiralar şu kadar arttı. Ya yalan kardeşim. Evi sahibine bakıyorsun %50 arttırmış, %60 arttırmış. Problemler yani biz saklayarak, dürüstlükten uzaklaşarak inanın daha çok zarar veriyoruz bu topluma. Yapmayın. Biz hepimiz aynı ülkenin evlatlarıyız, aynı gemideyiz. Bütün Şükrü Bey de ben de daha iyi olalım diye konuşuyoruz. Yanlış anlamayın. Bizim kimseye akıl verecek halimiz yok. Bizim aklımız sadece bize yetiyor. En azından ben kendim için bunu söylüyorum. Benim kimseye akıl verecek halim yok. Konuşuyoruz. Bildiklerimizi, gördüklerimizi paylaşıyoruz. Ama dürüst olalım diyorum.
Son bir şey söyleyeyim TÜİK'le ilgili. Şimdi TÜİK'le ilgili bu eleştiriler çok yapıldığında TÜİK Başkanı hala duruyor yerinde bilmiyorum da geçen yıl çıktı. Uluslararası hesaplama yöntemleri nasıl kullandıklarını ballandıra ballandıra anlattı. Ben de şimdi o başkana diyorum ki hangi uluslararası kardeşim? Şurada katliama sözünü çıkarmayan uluslararası kurumların belirlediği yöntemler mi? İkincisi, adamın belirlediği kriterler diyelim ki gelişmiş dünyaya göre ise faizin %3 olduğunda ortalığa ayağa kalkan, %3'ü bile görmeyen, enflasyonun çoğu kez eksi olduğu, şu anda işte birleri ikileri gördükleri dünyada göre oluşturulmuş bir sistematik var. Sen alıyorsun Türkiye gibi faizin 30'dan aşağıya 50'den aşağıya düşmediği, enflasyonun hiçbir zaman 30'dan 40'tan aşağıya düşmediği bir ülkeye batıda göre üretilmiş yöntemlerle burada güya hesapladığını söylüyorsun. Bunu söylerken de uluslararası kurumlar. Hangi uluslararası kurumlar? Yani Birleşmiş Milletler'in Öldürülen insanlarını koruyamayan Birleşmiş Milletler mi? Dünya kendi mensuplarını koruyamayan Dünya Sağlık Örgütü üyeleri mi? Kendi kıtasının hakkını ve hukukunu koruyamayan Avrupa Birliği ülke kurumları mı? Kimin bu? Yani artık kardeşim böyle kolayca da kaçmayın. Uluslararası kurumların arkasına sığının, beceriksizliğin arkasına sığınmayın. Sen Türkiye'sin. Senin ekonomik şartların Almanya'ya benzemez, Avrupa'ya benzemez, o başka ülkelere benzemez. Oturacaksın. Kendi ülkenin şartlarına göre adam gibi adil, gerçekten doğru ve şeffaf bir biçimde sonuç veren yöntemler geliştirmek zorundasın. Bu kadar kolaycılık, bu kadar basitçilik. Hele de bugün de artık acziyeti ortaya çıkmış, ikiyüzlülüğü ortaya çıkmış, insan hakları, demokrasi lafı ağzından çıkartmayıp insan katliamlarına yol açan Avrupa ve Batı'nın ağzına artık şu bakmaktan vazgeçin. Kurumsal olarak da bireysel olarak da. Ayıptır, günahtır ya. Sen koskoca yıllık, binlerce yıllık geleneği olan bir devletin kurumusun. Sen kendi metodolojini kendin geliştiremiyor musun? Sen kendi enflasyonunu kendin ölçemiyor musun da uluslararası bilmem neyin ölçüsüne göre kim oldu belli olmayan hangi kriterlere göre belli olmayan ölçülerle bu memleketin sorununu ölçmeye çalışıyorsun. Bizim artık bu batıya öykünmeci, onların her yaptığını doğrulayan, her şeyi ölçüye alıp da kendimizi koruyan mantıktan çıkmamız lazım. Bu ülkenin kendine özgü şartları vardır. Enflasyon da kendine özgüdür, şartlar da kendine özgüdür. Sen ölçerken de, enflasyonu ölçerken de Türkiye'nin şartlarına göre yeni bir sistem ve metodoloji üretmek zorundasın. Bunu da söylemek zorundayım.
Zaten TÜİK tarafından yapılan bu açıklamaların biz işte konuşmaya çalıştık aslında, çok fazla konuşmayacağız. Döviz rakamları, dövizin geldiği noktaya bakarsak aslında neyin doğru neyin yanlış olduğunu daha iyi anlarız diyoruz. Abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, biz bu dakikaya kadar Şükrü Bey ile meslektaşımla birlikte konuştuk. Biraz da dert yaktık aslında. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu da çok çok önemli. Lütfen videonun altına yazınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sevdikleriyle birlikte güzel, sağlıklı, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.